Merhaba herkese, ben Eren Kısmet. Sizlere bu akşam Türkiye'nin hava durumu ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Ee, Birçoğunuz fark etmiştir zaten, Kasım ayını normallerin epey üzerine sıcaklıklarla ve çok kurak bir havayla tamamladık. Geçtiğimiz hafta sıcaklıklarda belirgin düşüşler oldu. Biz batı bölgedekiler belki çok hissetmedik ama doğuda özellikle çok sıkı soğuklar ve kar yağışları görüldü. Okullar bazı illerde birkaç gün kapalı kaldı. Şu fotoğraf geçtiğimiz Perşembe günü yanılmıyorsam Sinop'un dağlık kesimlerine çekildi. Orada bile bir metreyi aşan kar yağışları görüldü. Ee, bu hafta hava nasıl olacak? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum size. Üç büyük ilimizin detaylarını vereceğim önümüzdeki üç günle ilgili. İstanbul'dan başlayayım. İstanbul'da da geçtiğimiz hafta aslında bayağı soğudu. Ee, bu soğuma yaşadıktan sonra hafta sonunda bir toparlama sürecine girdik ve güneş neredeyse bütün hafta sonu bizimle birlikteydi. Yarın da benzer koşullar aslında olacak. Ee, sıcaklık bugüne göre birkaç derece daha yüksek olacak. Sabah yine epey soğuk olur. Yani beş altı yedi derecelerle güne başlarız ve e, bu ayaz bizi, bizi üşütür. E, fakat günün ilerleyen saatlerinde Aralık güneşi birazcık kendini hissettirecek ve sıcaklığı on üç on dört derecelere kadar tırmandıracak. Bu arada şunu da e, belirtmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta bazı medya organlarında e, İstanbul'da on Aralık civarı bir kar yağışının görüleceğiyle ilgili bazı haberler çıkmıştı. Bunun tam neye dayandırılarak söylendiğini ben de bilmiyorum. Fakat elimizdeki mevcut veriler böyle bir e, durumun şu an için mümkün gözükmediğini gösteriyor. Yani on Aralık'ta, on bir Aralık'ta, on iki Aralık'ta önümüzdeki günlerde İstanbul'da herhangi bir kar yağışı görülmeyecek. Pazartesiyi bitirdikten sonra Salı gününe geçelim. Salı günü işler birazcık değişiyor İstanbul'da. Ee, Poyraz şiddetlenmeye başlıyor. Poyraz ne demek? Kuzeydoğu rüzgar demek. Kuzeydoğu rüzgar dediğimiz zaman da e, rüzgar Karadeniz'den e, esiyor demek. Karadeniz'e eseceği zaman da e, Karadeniz'in nemini taşıyacak rüzgar ve bu nemle beraber havada birazcık bulutlanacak, e, soğuyacak. E, Salı günü birazcık işler değişmeye başlıyor. Günün en yüksek sıcaklığı yaklaşık on iki derece civarına inecek. Yani pazartesiden bir iki derece daha serin olur. Çarşamba günü bulutlar yoğunluğunu iyice arttırıyor. Poyraz daha da sertleşiyor. Hava gündüz daha da soğuyor. Fakat rüzgar olduğu için bu sefer gece sıcaklıkları çok fazla düşmüyor. Yani bugün beş altı derecelere inen gece sıcaklığı çarşamba günü ancak dokuz derece kadar inecek. Fakat gündüz sıcaklığı da artık on üç on dört derece değil, sadece on bir derece civarında olacak. Bu bulutlu havaya bazı bölgelerde, özellikle Karadeniz'e yakın yerlerde hafif yağmur geçişleri de eşlik edebilir. Fakat İstanbul'da kayda değer bir yağmur beklemiyoruz önümüzdeki üç günde. Perşembeden sonra hava birazcık daha soğuyacak. Gündüz yedi sekiz dokuz derecelere inecek. Gece de altı yedi derecelerde olacak. Yağmur geçişleri ara sıra görülebilir ama dediğim gibi fazla bir yağmur beklemiyoruz. Yani aslında bakarsanız kısaca İstanbul'da önümüzdeki hafta pazartesi günü hava güneşli, diğer günler genelde bulutlu ve soğuk, hatta rüzgarlı bir hava olacak. İzmir'de ve Ankara'da, önce Ankara'yı anlatayım.
Durum biraz daha farklı. Ankara'da da geçen hafta sezonda ilk kar yağışıyla tanıştı Ankaralılar. Bu hafta birazcık daha farklı ve genelde güneşli olacak. Güneş demek Ankaralılar için aslında gece ayazı demek. Gece ayazları da devam ediyor Ankara'da. Sıcaklıklar geceleri sıfırın altına iniyor. Eksi bir, eksi ikiye kadar iniyor. Fakat gündüzleri güneşin de etkisiyle sekiz dokuz derecelere, on derecelere çıkıyor olacak ve önümüzdeki üç günde Ankara'da önemli bir değişiklik beklemiyoruz sıcaklıklarda. Gündüzleri güneşli, rüzgarsız, sabahları birazcık sis pus da görülebilir. Fakat dokuz on derece civarında bir hava olacak. İzmirliler ise hala bahardan kalma günler yaşamaya devam ediyor. Aslında orada da gece sıcaklıkları bayağı düştü. E, fakat gündüz sıcaklıkları on beş on altı derecelerde, hatta yarın, e, özür diliyorum salı günü, çarşamba günü on yedi dereceye kadar çıkacak sıcaklıklar. İzmir'de de Ankara'da da perşembe ve günün devamında e, daha farklı bir hava beklemiyoruz. Yine bol güneş görülmeye devam edecek. Birazcık da hızlıca uzun vadeden size bahsedeyim istiyorsanız. Ee, uzun vadeli mevsimsel tahminlere göre Türkiye'de Aralık ayı mevsim normallerinden birazcık daha kurak geçeceği öngörülüyor. Özellikle batı bölgelerde daha az yağışlı ve daha çok güneşli günler e, göreceğiz gibi duruyor. Fakat sıcaklıklar mevsim normallerinde olacak. Ee, bana genelde gelen sorular İstanbul'da ya da batı bölgelerde kar yağışıyla ne zaman tanışacağımız yönünde. Şu an için bununla ilgili herhangi bir emare yok. E, modelleri takip etmeye devam ediyoruz. Böyle bir gelişme olduğu zaman tabii ki e, sizinle direkt paylaşırız bunu. Benim bugün size anlatacaklarım bu kadar. E, günlük olarak ben Facebook'ta ve Twitter'da da hava tahminlerimi yayınlamaya devam ediyorum. Facebook'ta Buluttanbildiriyor da e, adresinde. Twitter'da da Eren Kismet, yani kendi adımla beni takip ederek günlük hava durum bilgilerine ulaşabilirsiniz. E, hepinize iyi haftalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.